Hiç dolabınızı açıp bir avuç fındık aldığınızda sağlıklı bir seçim yaptığınızdan emin oldunuz mu? Düzenli olarak yanlış türde kuruyemiş tükettiğinizi öğrendiğinizde şaşırabilirsiniz. Özellikle yaşlandıkça kalp sorunları yaşama riskinizi neredeyse yarı yarıya artırabilir. Daha da endişe verici olanı ise kilerde bulunan sözde sağlıklı kuruyemişlerin çoğunun yüksek tansiyonla bağlantılı olması. Atardamar tıkanıklıklarına, iltihaplanmalara ve daha hızlı hafıza kaybına neden olur. Özellikle bir kuruyemiş, karaciğerinize yavaş yavaş zarar verebilecek bir toksin bile içeriyor. Çok sık tüketirseniz böbreklerinize ve beyninize zarar verebilir. Düşük karbonhidratlı bir diyet uyguluyorsanız veya tüm kuruyemişlerin faydalı olduğunu düşünüyorsanız, hiç düşünmeden tüketebilirsiniz. Bu kulağa endişe verici gelebilir ama endişelenmeyin. Hangi kuruyemişlerin sağlığınıza gerçekten fayda sağladığını ve hangilerini azaltmanız gerektiğini anlayarak vücudunuzu koruyabilir, zihninizi keskinleştirebilir ve her geçen gün kendinizi daha enerjik hissedebilirsiniz. İşte yaşlılar için en iyi kuruyemişlere dair detaylı bir bakış. Bunlar, ölçülü tüketilmesi gerekenler ve sağlığınıza gizlice zarar verebilecek olanlardır. Yaşlı yetişkinler için çok sayıda fayda sağlayan kuruyemişlerle başlayalım. Ve tam olarak neden bu kadar güçlü olduklarını görelim. Dördüncü sıradan başlayalım. Badem. Kemikleri güçlendirici özelliğiyle biliniyorlar ve bu bir tesadüf değil. Bir su bardağı bademde yaklaşık 97 miligram kalsiyum bulunmaktadır. Yaşlandıkça doğal kemik kaybının hızlanması nedeniyle kemik mineral yoğunluğunda önemli bir artış meydana gelir. Küçük bir düşüşün ciddi bir kırığa dönüşebileceğinden endişe ettiyseniz, badem en iyi dostunuz olabilir. Kemik yoğunluğundaki kaçınılmaz azalmayı yavaşlatmaya yardımcı olurlar ancak faydaları bununla sınırlı değildir. Badem önemli miktarda magnezyum sağlar. Birçok yaşlının yetersiz miktarda tükettiği bir mineraldir. Bu mineral kalsiyumun iletkeni görevi görür. Atardamarlarda birikmesini önleyerek kemiklere doğru yönlendirmek.
Bir diğer faydası, bademdeki tekli doymamış yağlar sıklıkla kötü kolesterol olarak adlandırılan LDL'yi düşürmeye yardımcı olur. Her yaşta, özellikle de yaşamın ilerleyen dönemlerinde kalp sağlığı için olmazsa olmazdır. Kalp, damar hastalığı riski arttığında. Sindirim sorunları mı yaşıyorsunuz? Yaşlıların yaklaşık %40'ı kabızlık sorunuyla karşı karşıyadır. Ve tipik bir porsiyon bademde bulunan 3,5 gram lif düzenli geçişi destekleyebilir. Bu arada Tufts Üniversitesi'ndeki araştırmacılar bademin beyin üzerinde önemli bir etkisi olduğunu keşfettiler. E vitamini ile birleşerek beyin hücrelerinde oksidatif hasarı önlerler. Bademin kabuğunda bulunan güçlü flavonoidlere. Bu ikili, E vitamininin tek başına kullanıldığında 2 kat daha güçlü bir antioksidan etki yaratıyor. Önemli uyarı, badem boğulma tehlikesi yaratabilir. Yutma güçlüğü çeken kişiler için. Eğer bu sizin için bir endişe kaynağıysa, öğütülmüş dilimlenmiş badem gibi daha yumuşak alternatifleri değerlendirin. Veya ilave şeker veya yağ içermeyen doğal badem ezmesi. Faydalarından yararlanmak için günde yaklaşık 15 ila 20 adet badem tüketmek yeterlidir. Çiğ veya kuru kavrulmuş, tuz veya şeker kaplamasız bulabildiğiniz kadar kabuklu bademleri tercih edin. Kabukları yararlı yağların oksidasyondan korunmasını sağlar. Şimdi sıra fındıklarda. Bunlar neredeyse küçük insan beyinlerine benziyor ve özellikle zihin için çok faydalı oldukları ortaya çıktı. Alfa-linolenik asit, ALA adı verilen bir tür omega-3 içerirler. İnflamasyonu azaltarak bilişsel işlevleri korur ve nöronlar arasındaki iletişimi kolaylaştırmak. Hafıza kaybından endişe ediyorsanız veya sadece zihninizi keskin tutmak istiyorsanız, kuru yemişler değerli müttefikler olabilir. Journal of Nutrition dergisinde yayınlanan bir araştırmaya göre, 2 ay boyunca günde 42 gram kuru yemiş tüketen yaşlı bireyler, zihinsel işlem hızlarında ölçülebilir gelişmeler görüldü. Kuru yemişler ayrıca kan-beyin bariyerini geçebilen özel polifenoller de içerir. Çok az bileşiğin başardığı bir şey, onların iltihap ve oksidatif stresle kaynağında savaşmalarını sağlamaktır. Hatta uykuyu destekleyen melatonin hormonu bile az miktarda içerirler.
Uykusuzluk veya parçalı uyku sorunu yaşayan yaşlıların daha iyi dinlenmesine yardımcı olabilir. Ve kalbi unutmayalım, kuru yemişlerde arginin bulunur. Kan damarlarının esnekliğini artırmak ve dolaşımı iyileştirmek için polifenoller ve iyi yağlar. Eğer kan basıncınızı takip ediyorsanız, iki faydalı şey. Kuru yemişlerin doğal yağları ısı ve ışıkla bozulabileceğinden onları buzdolabında saklamak en iyisidir. Günde 7-9 adet ceviz içi tüketmek faydasını görmeniz için yeterlidir. Eğer el sanatlarından hoşlanıyorsanız, kuru yemişleri kendiniz kırmak da ellerinizin ve parmaklarınızın çevik kalmasına yardımcı olabilir. Ve eğer hafif bir acılık hissederseniz, bunun güçlü antioksidanların bir işareti olduğunu bilin. Birçok kişi bu tadın çok faydalı bileşiklerin varlığına işaret ettiğini bilerek onu takdir etmeyi öğreniyor. Antep fıstığı ise faydalarına rağmen yaşlılar tarafından çoğu zaman hafife alınan bir meyvedir. İlk bakışta diğer kuru yemişlere göre daha hafif gözükürler ve porsiyon başına yaklaşık 285 mg gibi cömert bir potasyum dozu sunar. Potasyum, beslenmenizdeki sodyumun zararlı etkilerini dengelemeye yardımcı olur. Bu da kan basıncının daha iyi kontrol edilmesini sağlar. Bu önemlidir çünkü yaşlılarda hafif böbrek yetmezliği yaygındır. Sodyumun vücuttan atılmasını zorlaştırabilir ve fıstık basit ve lezzetli bir çözüm sunabilir. Aslında düzenli olarak fıstık tüketmenin faydalarının olduğu birçok araştırmayla ortaya konmuştur. Sistolik kan basıncını 3 ila 5 puan düşürebilir. Bazı ilaçlarla eşdeğer olan ancak istenmeyen yan etkileri olmayan bir ilaçtır. Antep fıstığında ayrıca lutein ve zeaksantin de bulunmaktadır. Gözün makulasını koruduğu bilinen iki antioksidan, yaşa bağlı makula dejenerasyonunun önlenmesinde önemlidir. Porsiyon başına yaklaşık 3 gram lif içeren Antep fıstığı, kan şekerinin dengelenmesine de yardımcı olabilir. Eğer diyabet veya prediyabet takibi yapıyorsanız bu çok önemlidir. Bir diğer pratik avantajı ise daha yumuşak bir dokuya sahip olmalarıdır. Diş protezleri veya hassas diş etleri için sert fındıklara göre çok daha naziktir. Ve kabuklarını sık sık çıkarmak zorunda olduğunuz için atıştırma hızınızı otomatik olarak yavaşlatmış olursunuz.
Ve tüketilen miktarın daha fazla farkında olun, bu kilo kontrolünde yardımcı olabilir. Çünkü birçok insan farkında olmadan doyana kadar kuruyemiş atıştırmaya meyillidir. Yaklaşık 49 adet fıstık yani 30 gram doğru besin dengesini sağlar. Tuzsuz veya az tuzlu versiyonlarını tercih edin. Ayrıca eklem iltihabı nedeniyle kabukların açılması zorlaşıyorsa kabukları açmayın. Bunu kolaylaştırmak için yarı açılmış fıstıkları tercih edin. Faydalı kuruyemişler kategorisinde ilk tercihimiz Brezilya cevizidir. Badem veya ceviz kadar popüler değillerdir belki de. Ancak etkileyici miktarda selenyum içerirler. Selenyum, tiroid hormonlarının üretiminde yardımcı olan bir eser mineraldir ve beyin hücrelerini oksidatif stresten korur. Brezilya'dan gelen tek bir meyve, günlük selenyum ihtiyacınızın %96 ile %137'sini karşılayabilir. Bu da onu tiroidinizi desteklemek için mükemmel bir seçim haline getirir. Birçok yaşlı, yorgunluğa yol açan semptomlar nedeniyle teşhis edilmemiş tiroid rahatsızlıklarından muzdariptir. Yavaş düşünme, istenmeyen kilo alımı çoğu zaman doğal yaşlanmayla karıştırılır. Ancak yeterli selenyum aldığınızdan emin olmak, bu hayati bezin düzgün çalışmasını sağlayabilir. Hücresel enerji üretiminde de yardımcı olur. Ve nöronlarda oksidatif stresi önleyerek bilişsel işlevleri korur. Brezilya fındıkları ayrıca miyelin kılıfını koruyan sağlıklı yağlar da içerir. Sinirlerin etrafındaki koruyucu tabaka, koordinasyonu ve zihinsel çevikliği destekleyebilir. Ancak bir uyarı, Brezilya cevizinin selenyum içeriği çok yüksek olduğundan günde bir veya iki tane yeterlidir. Aşırı tüketimi selenoza yol açabilir. Yorgunluk, saç dökülmesi ve nadir durumlarda sinir hasarı gibi belirtilerle seyreder. Eğer kabuklu olarak satın aldıysanız buzdolabında saklayın. Çünkü yağları oda sıcaklığında bozulabilir. Smoothie'nize bir veya iki adet doğranmış Brezilya fıstığı ekleyin. Aşırı doz riski olmadan genellikle bir yulaf lapası veya salata alımınızı dengede tutmak için yeterlidir.
Şimdi dikkatimizi kuruyemişlere ve benzeri besinlere çevirelim. Yaşlıların bu tür şeyleri sınırlaması veya tamamen kaçınması gerektiği. Çünkü bunlar ciddi sağlık riskleri yaratabilir. Düzenli olarak veya büyük miktarlarda tüketilirse, ne kadar lezzetli ve yaygın olsalar da yaşlılıkta özellikle endişe verici tuzaklar oluştururlar. Dikkatle ele alınması gereken ilk meyve botanik açıdan fıstıktır. Fındık bile değil, baklagildir. Bu fark önemlidir. Çünkü yer fıstığı bazı küflerin ürettiği aflatoksin adı verilen bir toksine karşı hassastır. Tekrarlanan maruziyetlerde karaciğer hasarı meydana gelebilir. Hatta bazı araştırmalar aflatoksinin kanser riskini artırdığını ortaya koymuştur. Herkesin dikkatli olması gerekiyor ancak yaşlılar daha savunmasız olabilir. Çünkü vücudun toksinleri atma yeteneği zamanla azalır. Yer fıstığı ayrıca iltihaplanmaya neden olabilen proteinler de içerir. Teknik olarak alerjiniz olmasa bile. Bu durum eklem ağrılarını, bilişsel bozuklukları veya kalp sorunlarını kötüleştirebilir. Bu durum özellikle kronik rahatsızlıkları olanlar için daha da sorunlu hale geliyor. Ve mesele sadece fıstıklarda değil. Ticari fıstık ezmeleri genellikle hidrojene yağlar, ilave şeker ve aşırı tuz içerir. Bunların hepsi kardiyovasküler ve metabolik sağlığınıza zararlıdır. Yer fıstığı aynı zamanda omega 6 açısından da zengindir. Dengeyi sağlayacak yeterli omega 3 eksikliği kronik inflamasyonu artırabilir. Eğer varfarin gibi kan sulandırıcı ilaçlar kullanıyorsanız, dikkat etmeniz gereken bir husus daha var. Yer fıstığı, bu ilaçlarla etkileşime girebilecek kadar yüksek miktarda K vitamini içerir. Yaşlıların birçoğu kan sulandırıcı ilaçlara güveniyor. Yer fıstığı veya yer fıstığı ürünleri tedavinin etkinliğini azaltabilir. Eğer fıstığı gerçekten seviyorsanız, daha doğal bir fıstık ezmesini tercih edebilirsiniz. İlave şeker ve tuz eklemeyin ve ölçülü tüketin. Bununla birlikte pek çok beslenme uzmanı badem veya ceviz gibi daha faydalı alternatifleri öneriyor. Özellikle iltihaplanma veya ilaç etkileşimleri konusunda endişeleriniz varsa. Kaju fıstığı, tatlı tadı ve kremsi dokusu nedeniyle birçok kişinin en sevdiği kuru yemişler listesinde başı çekiyor. Ancak özellikle yaşlı insanlar için sinsice riskli olabilirler. Bir sorun ise nispeten yüksek glisemik indeksleri ve 30 gramlık porsiyon başına yaklaşık 9 gram karbonhidrat içermeleridir.
Yaşlıların çoğunun kan şekerini kontrol altında tutması gerektiğinden kaju her zaman en iyi seçim olmayabilir. Ayrıca kalsiyum emilimini engelleyebilen oksalatlar da içerirler. Ve yaşlı insanlarda yaygın bir endişe olan böbrek taşı riskini artırabilir. Ayrıca kaju fıstığında protein sindirimini engelleyen enzim inhibitörleri bulunmaktadır. Yaşlı insanlarda da bu durum göz ardı edilemez. Proteini etkili bir şekilde emmede sıklıkla zorluk çekerler. Birçok ticari çeşit bol miktarda tuzlanmış veya yağda kavrulmuştur. Sodyum ve kötü yağ içeriğini artıran, kavisli yapıları nedeniyle çiğnenmeleri ve yutulmaları da zor olabilir. Özellikle yutma bozukluğu olan veya protez kullanan kişiler için. Bu da boğulma riskini artırır. Kaju fıstığını badem veya fıstıkla değiştirin. Bu tehlikelerden uzak dururken daha iyi besin değeri alınmasını sağlar. Zengin, tereyağlı tadıyla ünlü makadamia fıstığı. Yaşlı insanlar için bir başka gizli endişe kaynağı daha var. Piyasadaki en yüksek kalorili kuru yemişler arasında yer alırlar. 30 garlık porsiyonunda yaklaşık 200 kalori vardır. Yaş ilerledikçe metabolizma doğal olarak yavaşlar. Çok fazla yüksek kalorili besin tüketmek kilo kontrolünü zorlaştırabilir. Ayrıca porsiyon başına yaklaşık 22 gram yağ içeriyorlar. İçerisinde kötü LDL kolesterol seviyelerini artırabilen 3 gram doymuş yağ da bulunmaktadır. Kalp rahatsızlığı veya benzeri rahatsızlıkları olanlar için bu pek de ideal değil. Macadamyaların sindirimi için daha fazla safraya ihtiyaç duyulur ve bu durum yaşlı yetişkinlerde sorun yaratabilir. Özellikle safra kesesi taşı olanlar bazen tespit edilemeyen. Sonuç, basit bir sindirim rahatsızlığından daha ciddi sorunlara kadar değişebilir. Ayrıca çok sert oldukları için hassas dişlere sahip kişiler için de uygundur. Sanki bunlar yetmezmiş gibi kron veya köprüleri güvenli bir şekilde çiğnemekte zorluk çekebilirler. Yüksek fiyatları bütçesine dikkat eden tüketicileri genellikle daha düşük kaliteli partileri satın almaya itiyor. Bu da bozulabilir ve vücutta iltihap oluşturan oksitlenmiş yağların içeri girmesine neden olabilir. Ayrıca karşı konulamaz tadı nedeniyle makademya fındıklarını aşırı tüketmek de çok kolaydır. Bazı araştırmalar tüm kuru yemişleri kalp dostu olarak gruplandırıyor.
Çalışılan kuruyemiş türleri arasında her zaman ayrım yapılmıyor. Ve eğer dikkatli olmazsanız macadamyadaki aşırı kalori ve yağ bu varsayılan faydaları ortadan kaldırabilir. Bunun yerine fıstık veya ceviz tercih etmek daha iyi bir besin dengesi sunar. Özellikle kilo ve kolesterollerini yönetmek isteyen yaşlılar için. Son olarak çam fıstığı, pesto soslarında sıklıkla kullanılan küçük tohumlardır. Yaşlı insanlar için beklenmedik bir dizi soruna yol açabilir. Birçok reçeteli ilaçla öngörülemez şekilde etkileşime girebilen bileşikler içerirler. Statinler, antidepresanlar ve tansiyon ilaçları dahil. Yaşlıların birden fazla ilaç kullanma olasılığı daha yüksektir. Bu etkileşimler ilaçların etkinliğini azaltabilir veya yan etkilerini artırabilir. 65 yaş üstü kişilere yazılan reçetelerin yarısından fazlası için. Çam fıstığı aynı zamanda çam fıstığı sendromu adı verilen ilginç bir yan etkiye de neden olabilir. Metalik veya acı bir tadın birkaç gün hatta haftalarca devam ettiği durumlar. Basit gibi görünse de sorun haline gelebilir. Zaten iştahsızlık çeken yaşlılar için. Eğer yiyeceklerde hoş olmayan metalik bir tat oluşmaya başlarsa daha az yiyin. Bu da beslenme eksikliklerine ve istenmeyen kilo kaybına neden olma riskine yol açar. Ayrıca çam fıstığı çoklu doymamış yağlar açısından da zengindir. Uygun şekilde saklanmadığında hızla oksitlenen. Oksitlenen yağlar iltihaplanmaya neden olur. Artrit veya bağışıklık sisteminin zayıflaması gibi yaşa bağlı hastalıklarda gerçek bir sorundur. Küçük boyutları ve kaygan yapıları da onları yanlış şekilde yutmaya yatkın hale getiriyor. Yutma güçlüğü çekiyorsanız veya bazı ilaçların yaygın bir yan etkisi olan ağız kuruluğu çekiyorsanız,